<gasps> Tatlım, sana kaç kere sordum ama hala benim soruma cevap vermiyorsun. Bu sihri nasıl yaptın söylesene. Ben böyle bir şeyi sadece Sarampor Panayırı'nda görmüştüm. Gözlerimizin önünde gelin değişti ve kimse fark etmedi gerçekten.
Bilmememiz iyi oldu. Yoksa sen orada da dans etmeye başlardın. Karnavalda nasıl dans ettiğini hatırlıyor musun ha? Yemeği bırak, geliyorlar hadi. Yemeği bırak.
Merhaba.
Merhaba hanımefendi.
Merhaba, nasılsınız bugün?
Oturun lütfen.
Siz de bu aileden sayılırsınız. Dün geceki olaylar yüzünden hala gerginiz. O yüzden bütün gece uyuyamadık. Hizmetçinin kızının söylediklerini sineye çekiyoruz. O da bizim itibarımızı zedeliyor. Onun yüzünden insan içine çıkamaz olduk. Aile olarak çok, çok zor bir duruma düştük.
Doğru.
Bay Thakur buradaydı ama onunla görüşemedim. Düğünde siz de buradaydınız, o yüzden sizinle görüşmek istedim.
Hayır, ne yapıyorsun sen?
Ben sizin ayaklarınıza kapanıp özür dilemek istedim.
Lütfen bizi utandırma. Otur.
Kalbiniz o kadar yüce ki bir hizmetçinin kızını gelin olarak kabul edebiliyorsunuz. Kendi sorumluluklarını tapuya yükledi ve sonra utanmadan düğünden kaçtı. Bütün yük Tapasya'nın omuzlarına kaldı. O her iki ailenin itibarını korumak için çok büyük bir karar aldı. Ve gelinliği giydi.
Buyurun, bir şeyler yiyin.
Olmaz, olmaz. Bizim geleneklerimize göre kızımızın evinde yemek yemek olmaz.
Ama tatlım, biz kız kardeşimin evinde hep yemek yiyoruz.
Bugünlerde bu gelenekleri kim dikkate alıyor ki?
<laughs> Evet ama biz geleneklerimizin ve adetlerimizin asaletin bir simgesi olduğuna inanırız. Damadı göremedik henüz. Buraya Tapasya'yı törene götürmek için gelmiştik.
İşte geldi. Yeğeninizi alabilirsiniz.
Tapasya, sen bu genç yaşında çok büyük bir fedakarlık yaptın ha? Çok büyük bir fedakarlık canım.
<laughs> Tapu tatlım. Yolda herkes böyle bir sihri nasıl gerçekleştirdiğini sordu.
Biz seni eve götürmeye geldik. Ablam ve annem seni görmek için sabırsızlanıyorlar.
Anne.
Damat hiç ortalıkta görünmüyor.
Aa, işi başından aşkın. Size çok selam söyledi.
Gelininizi evimize götürmemiz için bize izin verin.
Kimseden izin istemenize gerek yok. Bu bir gelenektir.
Damat ne zaman gelip kızı alacak?
<laughs> Hayatım, biz daha eve varamadan o koşa koşa eve gelip onu alacaktır. Tıpkı senin gelip beni aldığın gibi. <laughs>
Siz merak etmeyin. Ben oğlumu göndereceğim. Tapasya, git Veer'le konuş. Sonra annenin evine gidebilirsin.
Tamam.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।